Sayın Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterim, Sayın Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürüm, Sayın Müftüm, değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Kahramanmaraş Valiliği, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi ve Kahramanmaraş Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Çocuklarda Dijital Farkındalık ve Bilinçli Teknoloji Kullanımı Çalıştayı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çalıştayımız, ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve aynı zamanda 5 amaçtan biri olan dijitalleşme sürecinde ailenin korunmasıyla bağlantılıdır.
Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'ndeki hocalarımız sağ olsunlar çok önemli bir konuyu gündeme taşımış oldular. Konu ne? Çocuklarda dijital farkındalık ve teknolojinin bilinçli kullanımı. Gerçekten çok kıymetli bir konu. Çünkü dijital çağda yaşıyoruz. Sadece çocuklar değil, değil mi? Her yaş grubundan bireyler, biz kendimiz de dahil olmak üzere artık teknolojik gelişmelerin içerisinde yaşıyoruz. Dijital çağın, dijital dünyanın içerisinde yaşıyoruz ve dijitalleşme hemen her boyutuyla yaşamımızın her aşamasında bir şekilde ne yapıyor? Bizleri etkiliyor. Tabii bu etkilenenler içerisinde en hassas grubu hangisi oluşturuyor? Çocuklarımız oluşturuyor.
Dijital dünyada çocuk kalabilmek mümkün mü? Çocuklar çocuk olarak kalabiliyor mu? Ya da bu dünyanın içerisinde nasıl yerleri var, neler yapıyorlar? Biraz onlardan bahsetmek isteyeceğim.
Sunum akışında ben dijitalleşen dünyada aileler hangi zorluklarla karşılaşmakta? Aile içinde bir dijital kural koyarken ebeveyn denetimi ve rehberliği nasıl olmalı? Sağlıklı teknoloji kullanımı için öneriler neler olmalı ve sonuç ve önerilerle sunumu kapatacağım.
Ben bugün dijital obeziteden bahsetmek istiyorum. Dijital obezitede neler yapmalıyız? Bunlar hakkında bilgilendirmede bulunacağım kısacık.